Şifa Deposu Pazılı Bulgur Pilavı. Ispanağı sevmeyenler için alternatif olan pazı ile bulgur pilavı yaptım. Pazı ve bulgurun yararlarını düşünürsek çok sağlıklı bir yemek yapmış olacaksınız. Hem lezzetli hem de satvik beslenmeye uygun. İçerisinde soğan olmadan çok lezzetli bir tarif. Şimdi tarifimize geçelim. Tencere veya tavamızın içerisine bir miktar yağ ekleyelim. Yağ tercihini size bırakıyorum. Ben zeytinyağı kullandım. üç dört çorba kaşığına yakın ekledim. Ve üzerine e, rendelemiş olduğum havuçları ekleyip biraz kavurup onların üzerine de bol suda yıkamış olduğum pazıları ekledim. Pazı ve havuç e, kavrulurken ben diğer taraftan e, kırmızı biberi e, küçük küçük doğrayıp aynı gördüğünüz şekilde onu biraz yağda kavurup üzerine domates ekleyip bu şekil pişireceğim. Bunu da yine pazı karışımıma ekleyeceğim. Pazılarım da kavruldu. Onun üzerine de yine domates karışımımı ekledim. Çok ayrı bir lezzet katıyor. Mutlaka kırmızı biber ve domates ekleyin. Karabiber, tuz, sevdiğiniz baharatlardan ekleyebilirsiniz. Baharat tercihini size bırakıyorum. Ve bir kahve fincanı bulguru yıkayıp karışımıma ekliyorum. Bir kahve fincanı bulgur için iki kahve fincanı su ekliyorum. Su sıcak da olabilir, soğuk da fark etmiyor. Bunu ekledikten sonra pilavınız pişmiş oluyor. Sunumumuz hazır. Kırmızı biber, domates, havuç çok yakışıyor. Mutlaka havuç koymanızı tavsiye ediyorum. Ben bir de havuçsuz olanı denedim. Havuçsuz olan da bu tabaktaki gibi oluyor. Ama havuç koymanızı tavsiye ediyorum. Satvik beslenin ya da beslenmeyin. Bu tarifi çok beğeneceksiniz. Bu tarifin benzerlerini annem çok yapardı. Böyle otlardan bulgur pilavları çeşit çeşit yapardı. Ben çok beğenirdim. O yüzden size de bu tarifi paylaşmak istedim. Tarifi yaptığınızda mutlaka benimle paylaşın. Hikayenizde paylaşırken beni de etiketlerseniz ben de hikayemde paylaşmış olurum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.